Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yanımda kuzenim var ve bugün sizlerle ne yapıyoruz? Soru soracağız, birbirimize sorular soracağız. Buna göre ya ceza ya ne tatlı. Hadi başlıyorum.
Başla.
Ha.
Ha, taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Evet, ben başlıyorum bu şekilde. <laughs> Ya of ya. Pandemi zamanıyla ilgili bir şey ama çok basit. Pandemi zamanında en çok kullanılan üç şey. Pandemi zamanı.
Eldiven, maske, dezenfektan.
Evet. Doğru ya.
Bunu kolay sordun, getir.
Ben sana vereyim.
Niye? Azıcık büyük ver be. Ya o büyük de o güzeldi.
Tamam. İki taneydi.
Neyse tamam.
Çok büyük bak.
Ver hadi ver hadi.
Mısır gevreği bu arada arkadaşlar. Merak ediyorsanız onu söyleyeyim. Şöyle yandan bakabilirsiniz.
Evet, devam ediyorum.
Evet, sıra sende. Sessiz oluyoruz çünkü babam uyuyor arka tarafta. O yüzden böyle yaptım arkadaşlar.
Tırlar neyle çalışır?
Tırlar neyle çalışıyor?
Evet.
Tırlar neyle çalışıyor?
Yani hani mesela benzin, gaz tarzı bir tane daha var. Neyle çalışır?
Hmm.
Bunda traktör çalışıyor. Büyük pick-up'lar çalışıyor.
Hmm.
Bunu koydun mu iş bitmiştir. Hadi ya.
Ya tamam, tırlar neyle çalışıyor? Nasıl? Neden?
Arkadaşlar biliyorsanız videoyu durdurup yorumlara yazın.
Evet. Of, tırlar yine geldi aynı soruya. Arkadaşlar bu videoyu çektiğimiz tam tamına üç oldu. Çünkü her seferinde bir mazeret çıkıyor. O yüzden çekemiyoruz. Üçüncü videomuzda her seferinde ilk başta bu soru geliyordu. Ben de bilemiyordum. Ama cevabını söylemiyorduk.
Hadi. Artık saniye koyacağım ya, hadi ya. Hadi on.
Hayır. Hayır, böyle bir şey olamaz.
Tamam hadi. Tamam hadi. Ay yorumlara yazacaklar hadi ya. Hadi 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 hadi.
Ya düşürüyoruz burada.
Ya şimdi bak süre bit.
Öf, bilemedim. Söyle.
Tamam. Arkadaşlar bildiğiniz gibi tırlar mazotla çalışır.
Aa!
Çok ekşi. Ay. Hiç sevmiyorum.
Ben ekşiye dayanırım.
Evet, sıra sende.
Hadi bakalım.
Sor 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 sor.
Acı olan <laughs> iki biber türü.
Bir acı biber.
Evet.
Ama sen türü diyorsun. Türü yani kırmızı biber. Türü diyorsun.
Biber türü işte.
Tamam, acı biber. Birisi kırmızı acı biber.
Tamam.
Acı biber de türüne giriyor değil mi? Evet. Birisi ne? Birisi bizim dükkana geliyor zaten.
Hmm. Az önce video çekerken, çekmezken tuz yemiştim, hatırlıyor musun? Dudağımda kalmış. Ağzıma geldi. Ee, tamam kopya. Yuvarlak olur.
Tamam, top şeklinde değil mi?
Hayır, top değil. Tamam, bilemedim.
Tamam bir dakika ya. Hemen bilemedin de ben sana öyle mi derdim?
<laughs> Çevireyim çünkü. Burada dışında yazıyor arkadaşlar işte. Hadi bakalım. Biraz düşün.
Plastik kabı var şöyle.
Ne?
Jala gibi bir şey yazıyordu orada.
Hı?
Plastik kabın üstünde. Jala yazıyordu.
Hmm, gibi gibi. Gibi gibi. Gibi gibi.
Jala. Ee tamam bildim işte, jala değil mi?
Jalo değil.
Telefonla niye oynuyorsun?
Ay pardon.
Video çekiyoruz, telefonla oynuyor.
<laughs> Hayır, Jalo değil.
Bir tane daha ismi mi var?
Hayır, o değil zaten.
Jala değil mi?
Hayır.
Ne? Jalapeno değil mi?
Ah! İşte jalapeno.
Ha, tamam, jalapenoymuş, buldum.
Of, al seç kendini. Küçük bir mesaj geldi bana, ona bir geri dönmem gerekiyor. Tamam mı arkadaşlar, bekleyin.
Ne, nasıl sen büyük müsün?
Hemen geliyorum. Gerçekten bakmam gereken bir şey bu.
Hadi.
Tamam.
Hadi.
Tamam.
Evet, sıra bende mi şimdi? Ha.
Sanırım.
Bu çok kolay.
Ne acaba?
Pandemi döneminde yapılabilecek etkinliklerden etkinlikler iki tane söyle.
İki tane.
Evet.
Oyun oynamak.
Hayır.
Etkinlik işte, oyun oynamak.
Etkinlik hayır.
Resim, kitap okumak.
Hayır. Hayır. Etkinlik diyorum bak.
İşte etkinlik.
Etkin yani bir şey yapmak.
Mesela bizim vardı.
Üretmek. Üretmek.
Ama bitti hepsi.
Ne vardı da bitti.
Yap, hepsini yaptık çünkü. Melikeler de almıştı. Hatta.
Puzzle.
Evet. Puzzle yapmak. Birincisi bu. İkincisi. İkincisi bir oyun. <laughs> Ama ne oyunu?
Oyun.
Bak. Bak. Buradan telefonla oynuyor.
Ya vermem gereken bir şey de vardı.
Hadi.
Hmm, tamam. Bir oyun. Tamam oyun. <laughs> Video çekmek.
Nasıl bir oyun ama?
<laughs>
Yani buraya mesela
Jenga oyunu. Jenga. Aile oyunları.
bir dakika, de, bir öncesinde bir önce aynen denge oyunu.
Jenga. Denge oyunu. Ya tamam Jenga ile aynı işte.
Denge oyunu vay be ya, kazandı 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 kazandı.
Evet. Sonunda bunu yiyorum arkadaşlar. Kaç turdur yiyemedim. Hep o yedi.
Dem dem dem.
En büyüğünü bulacağım şimdi.
Ee, bulacaksın. Ay bakıyorum ben de burada ya. Şimdi ne kaldı? Bu gitti, bu gitti.
Çilek mi yesem acaba? Çilek de var. Çok güzel kokuyor.
İleriden gideriz olmuşum.
İstersen çilek verebilirim sana bedavada.
Hadi!
İster misin?
Şimdi sıra kimde sorma sırası? Sende.
Hı hı.
İki tane yedim ben gördüm.
Evet gördüm şu adını. Olsun sen bir.
Hadi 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 hadi. On. Dokuz.
Tamam. Hemen süreye bağlıyorsun sen de.
Tamam bak. <coughs> Soracağız tamam mı? Bir süreden sonra bence o, o yirmiden geriye saymaya başlayalım.
Hayır.
Ama çünkü çok bekliyoruz. Ama hep, ama böyle de video daha çok uzun oluyor. O da
Arkadaşlarımız bizi görmek için de.
hayır. Video çok uzun oluyor.
Ege'nin ellerinden iki tane. yirmi.
İki tanesi.
yirmi.
Ama daha bekle, birazcık bekle.
on dokuz. Az önce ne diyordu şimdi ne diyor ya.
Hayır birazcık bekle ama ondan sonra dedim ben. Ee, ileriden biri Muğla.
Tamam. on dokuz. On sekiz.
Diğerine
On yedi. On altı.
Karşıyaka mı? İzmir mi?
Evet.
İzmir. Ver, ver, ver şunu.
Ben vereyim.
Ve hayır bana, hayır sen kendin aldın, ver şunu.
Ben vereyim. <laughs> Ya.
Ver şunu, sen kendin aldın.
Ama benim tarafımda olduğu için öyle diyorum ya.
Hayır.
Hadi sor. Soru kalmadı herhalde. Çilek de yiyebilirsin istiyorsan. He he ye ye he he.
Bu ne, çilek mi?
Hı hı. Çok güzel gerçekten tadı. Beğenmezsin de öbür yersin. Resmen çiğniyorsun, insan bir tadına bakar çileğin ya. Hadi sor.
Ben de mi?
Evet.
İstanbul'daki ilçelerden iki tanesi.
Hmm.
Bir tanesi böyle
Kadıköy. Ümraniye.
Kadıköy'den başka bir şey demiyorsun zaten.
<laughs>
Bir tanesi ee, böyle
Büyük çekmece. Büyük çekmece mi?
hayır.
Küçük çekmece.
Aynen.
Küçük çek çekmece. <laughs> Şu an özür dileriz çünkü dalga geçer.
Biri biraz böyle yani böyle kavgalı bir yer böyle yani.
Bağcılar. Bazen kızlar. Taş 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 taş.
Al. O müziklere girme.
<laughs>
Hadi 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 çabuk ol çabuk ol çabuk ol. Hadi uç uç uç.
Ay gel. <laughs> Ben soruyorum. Hangi soru? Tamam. Bir iki soru gitti. En ekşi meyve sebze.
Meyve sebze ben bunu.
Üç tane soru.
Tamam birini biliyorsun. Sebzeyi biliyorsun. Bir limon. Deminden beri zaten labur lobur sen yiyorsun. İkide bir. <laughs> Şimdi biri limon.
Evet, limon.
Şimdi diğeri olsa olsa bir ekşi erik vardır. Bir de ekşi ekşi elma vardır. Elma değil mi?
Evet, şu an onu düştü süren. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, <laughs> ya.
Oha! Dur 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 dur. Bir dakika bir dakika. Kırmızı bir şey dur. Vişne.
Of ya.
Yeah!
Birazcık daha hızlı saysaydım belki limon ya da tuz yiyecekti arkadaşlar. Benim şeylerim bitti. Sorularım.
Ne?
Evet, bitti.
Bitti.
Hı hı. Acı şeyi sordum sana, acı biberle. Pandemi zamanında sordum. Ben ekşiyi de sordum. Ege'nin illerinden de sordum.
Şimdi sıra bende.
Koyayım.
Son sorumuz.
Evet.
Dünyanın en acı biberi hangi ülkede yetişir?
Çin.
Daha doğru.
<laughs>
Daha doğrusu hangi ülke dedim ben? Hangi dünyada diyor.
Türkiye. Ya Adana da oluyor bir tanesi.
Çok acı. Bak bu şeker hastalığına iyi geliyormuş.
Acı biber. Nasıl ya?
Bu acı biber.
Şimdi İtalya var. Sonra
Çin var. Çin'de zaten ne onun ismi be? Yeşil bir şey yiyorlar ya böyle. Acı.
acı işte, acı biber.
Ne onun ismi?
Um, anlatıyorum. Adana.
Adana.
Urfa.
But.
Urfa'nın acı olmuyor hayır.
Şanlıurfa. Acılı Adana.
Asıl Adana'nın acı bir kere. Öf, kafamı karıştırıyorum burada benim.
Adana'ya. Adana'ya gidek mi?
Şimdi.
Kebabından yiyek mi?
Ay dur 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 dur. Bir tane vardı. Neydi?
Acı.
Bir tane dizi vardı hatta. Film diyecektim. Hmm. Heh. Hindistan.
Film mi var?
Evet.
Ya sen izledin. Nerede izledin?
Hı? Televizyonda.
Var mıydı?
Bir Baba Hundi.
Orada mı? Hindistan.
Evet.
Ha.
Evet diyorum.
Tamam.
Lanet olsun.
Yuh.
Yok böyle bir şey. Ama kazanan kim oldu? Ben oldum.
İkimiz. Nerede?
Sen limon yedin mi?
Ha.
Yedim.
<laughs>
Ben yedim mi? Yemedim.
Of ya. Az önce az önce çektiklerimizden arkadaşlar hem limon yemişti o.
Kazanan. Ya o bayağı bir hata gerektirdi.
Evet.
Evet.
Evet şimdi
Şöyle kameraya alalım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
görüşürüz.